Arkadaşlar merhaba. Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir video ile tekrardan karşınızdayım. Evet, bugün size koleksiyonumda olan kaplan gözü taşlı yüzükleri göstereceğim. Hepsini tek tek. Öncelikle kaplan göz taşı arkadaşlar ham olarak bu şekilde bulunuyor. Ve kaplan göz taşı kuvars grubuna ait bir taştır. Yani şöyle ham halindeyken arkadaşlar, ham hali kaplan göz taşının bu şekilde oluyor. Daha sonra bu taşı şöyle kesip bu şekilde kaboşon haline getirip takı yapımına hazır oluyor arkadaşlar bunlar. İster yüzük, ister kolye, ister küpe, yani her tür takıya yapılabiliyor. İstersen kol düğmesi olabiliyor arkadaşlar. Broş olabilir, her şey olabilir. Yani şu şekilde ham olarak bulunan kaplan göz taşı şu şekilde kaboşon haline getirilip takı haline getiriliyor. Evet, şimdi size koleksiyonumdaki kaplan gözü taşlı yüzüklerin hepsini göstermek istiyorum tek tek. Biraz zaman alacak ancak umarım keyifle seyredeceksiniz. Evet, ilk yüzük bu. Daha sonra beğendiğiniz herhangi bir yüzük varsa yorumlarda belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Evet, bakın şöyle muhteşem bir model. Hepsi gümüş arkadaşlar yüzükler. Fazla oyalamadan hızlı hızlı geçeceğim çünkü elimde bir sürü yüzük var. Bunların hepsini şöyle göstereceğim. Açayım kutularını tek tek göstereceğim. Beğendiğiniz bir yüzük varsa yorumlarda belirtin lütfen. Evet, yine şu şekilde bakın, yine farklı bir model. Çok güzel bir kaplan gözü yüzüğümüz arkadaşlar yine. Bunların hepsi kaplan gözü arkadaşlar. Kaplan gözü yine çok güzel bir kuvars grubunun en güzel taşlarından bir tanesidir arkadaşlar kaplan gözü taşı. Şöyle göstereyim. Yine muhteşem bir model. Ya şu modelleri yani çok nadir bulabileceğiniz model arkadaşlar. Bakın şu işçiliğe bakın şu yanda. Muhteşem bir işçilik. Yani herkesin seve seve ve keyif ile takabileceği bir yüzükler arkadaşlar bunlar. Ama ancak hepsi erkek yüzüğü. Pardon, kapatıyordum yine. Şöyle açıp açıp bırakacağım şuraya köşeye. Evet, yine muhteşem bir model. Bakın üzerinde yine bir Versace'nin sembolü, amblemi. Ya şu işçiliğe bakın arkadaşlar. Yanda şöyle yine siyah zirkon taşlarla döşenmiş. Ve gümüşü öyle yapmışlar ki şu üzerini komple taşın üzerinde geçirmişler. Taşı altına, ya ona göre harika bir kesim, harika bir işçilik.
Bayağı taşım var. Biraz zamanınızı alacağım. Ancak umarım seve seve bakarsınız, izlersiniz. Evet, yine benim favori yüzüğüm arkadaşlar. Bakın yine çok harika, muhteşem bir kesim. Yine çok kaliteli bir kaplan gözü taşı var arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle. Yani ben bu yüzükleri gerçekten seve seve takıyorum hepsini. Ya insan satmaya bile kıyamıyor gerçekten. O kadar güzel hani, hepsi birbirinden muhteşem. Hepsi birbirinden güzel. Şuraya bakın ya Allah aşkına. Şu modele bakın. Harika bir model. Muhteşem bir model. Ya taşın kalitesi ayrı bir güzel. Ya yani iç dizayn olsun, dış dizayn olsun. Bunlar gerçekten ya el emeği, ya muhteşem yüzükler. Ya bunu yapan ustalar gerçekten yani muhteşem yani. Şu yüzüğe bakın ya. Şu yandaki mavi taşlara bakın. Ya gece şöyle bir yüzük kim takmak istemez yani. Gittiğiniz zaman herhangi bir partiye, toplantıya, düğüne veya herhangi bir buluşmaya yani muhteşem bir yüzük yani, muhteşem bir yüzük. Şu yüzüğün güzelliğine bakın ya. Gerçekten benim en favori yüzüğüm şu yüzük yani. En favori yüzüğüm. Ya gerçekten seve seve taktığım bir yüzük yani bu. Şöyle göstereyim diğerlerini. İşte bir diğer favori yüzüğüm de bu. Yani şunun kesimi, işçiliği, şöyle yüzüğün ya şu taşın kesimine bakın yani. Şöyle bir kesilmiş. Harika bir şekilde kesilmiş yani. Yine yan tarafları yine siyah zirkon taşlı. Yine en kaliteli, en güzel, en severek taktığım yüzüklerden bir tanesi bu. Yani sizin de eğer kaplan gözü taşlı yüzüğünüz falan varsa takınız. Onu da belirtin. Bilelim. Takıyor musunuz? Seviyor musunuz kaplan gözü taşını? Onu da söyleyin. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet bakın yine muhteşem bir işçilik. Şuraya bakın. Harika bir işçilik. Harika bir kesim. Yani artık yüzüğün kasasını mı taşına göre yapmışlar ya da taşı mı yüzüğün kasasına göre yapmışlar. Gerçekten inanılmaz bir şey yani. Gerçekten inanılmaz bir şey yani. Ya o kadar güzel bir işçilik ki anlatmakla yani yetirmez yani. Bitmez yani anlatmakla. Ya bu kadar yüzüğü kim istemez ki? Ya hangisini affedersin yani, her çıktığında her gün bir yüzüğü taksan yani muhteşem bir yüzük ya. Muhteşem bir koleksiyon. Ve arkadaşlar bu ara size yüzük koleksiyonlarımdan yüzüklerimi göstermek isteyeceğim. Yani diğer videolarımda şöyle birkaç yüzük videosu çekeceğim size. Yani nereden baksan belki bir 100-200 tane yüzüğüm var arkadaşlar koleksiyonluk. Onların hepsini size tek tek göstermek isteyeceğim.
Göstereceğim daha doğrusu. Umarım siz de seve seve izleyeceksiniz, bakacaksınız ve beğendiğiniz zaman arkadaşlar beğeni yapmanızı istiyorum. Yorumlarınızı yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Yorum yapın. Beğendiğiniz herhangi bir yüzük var mı? Veya da öğrenmek istediğiniz, görmek istediğiniz herhangi bir doğal taş varsa onu da belirtin arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Ancak bu videomu bu şekilde şu taşlara ayırdım arkadaşlar. Kaplan gözü taşlı yüzüklerimi yani sizinle paylaşmak istedim. Size göstermek istediğim için. Bakın yine yan tarafları yine siyah zirkon taşlı. Ortasında yine şöyle bir Versace amblemi geçiyor. Harika bir yüzük arkadaşlar. Ya Allah aşkına şu yüzükleri kim takmak istemez? Şuraya bakın. Hepsi birbirinden güzel. Yani gerçekten insan ya hangisini takacağım diye söylüyor. Saatlerce insan bir düşünür yani. Onu mu takayım, bunu mu takayım, şunu takayım. Karar verene kadar zaten saatler geçecek. Yine bakın. Yine çok harika bir siyah zirkonla bezenmiş yan tarafları. Harika bir kaplan gözü yüzüğümüz daha arkadaşlar. Evet, bir sonraki videolarımda yine farklı yüzükler göstereceğim size. Yine koleksiyonumdaki olan yüzükler göstereceğim. Evet, koleksiyoner ben farkı bu işte arkadaşlar. Yani hiçbir kanalda göremeyeceğiniz farklı videolar ve paylaşımlarda bulunuyorum. Umarım desteğinizi esirgemezsiniz arkadaşlar. Yani desteklerinizi bekliyorum sizin. Yani destek olmayı unutmayın yani. Bunların hepsini sizin için yapıyorum. Sizin için, size göstermek için ve bilgilendirmek için. Evet, bu da son yüzüğümüz. Şöyle göstereyim. Yine kaplan gözünün muhteşem bir kesimi, muhteşem bir yüzük arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu yüzüklerin hepsi arkadaşlar el emeği, göz nuru. Evet. Dediğim gibi ham olarak kaplan gözü şu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Daha sonra bu şekilde kaboşon haline getirilip şu karşınızda görmüş olduğunuz gibi muhteşem eserlerle süsleniyor arkadaşlar. Muhteşem gümüşlerle taşlarımız bu şekilde süsleniyor. Evet, farklı bir videoyla tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Umarım koleksiyondaki kaplan gözü taşlı yüzükleri beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz herhangi bir yüzük varsa lütfen belirtin. Ben de bileyim arkadaşlar. Evet, görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.